Hocam bayan bir avukat Everest'e tırmanıyor. Tırmanırken fenalaşıyor. Ee, daha sonra Katmandu'da ambulansla, ambulans helikopterle getiriyorlar. Hastanede gözünü açtığında uyanıyor ama işte yedi bin beş yüz dolar borcun var diyorlar.
Hı hı.
Onu tahsil etmek için söylüyorlar. Parayı ödeyemeyince rehin alınıyor. Daha sonra devletimiz konsolosluk üzerinden buraya getiriyor kendisini.
Evet.
O şekilde Türkiye'ye dönebiliyor hocam.
O kadın bir de diyor ki, bu haberi gördüm ben de, şey diyor. Everest'in tepesine tırmanacağım.
Evet.
Oraya da bizim devletimizin aleyhine, siyasetin aleyhine bir yazıyı o tepeye yazacağım diye söylemiş.
Ee, anladım. Evet.
Tepeye çıkana kadar fenalaşıyor, devlete düşman bizim devletimize.
Evet, evet, evet.
Devletimizin aleyhine oraya bir yazı yazacak. Çıkamıyor, fenalaşıyor. Devlet onu kurtarıyor. O parayı ödemiyor. Türkiye yine o aleyhine konuşacağı, aleyhine yazı yazacağı kendi devleti araya giriyor da onu oradan alıyor. Yani
Bundan sonra yazmaz herhalde. Veya teşebbüs etmez.
belli de olmaz.
<laughs>
Nankör bu insanlar. Ne yapacağı belli olmaz. Devleti bugün ona geçmişte bulamadığı, sağlamadığı imkanı sağladı. Öyle yazacakmış oraya. Tamam, çıkıyor oraya, İmam Hatipler kapatılsın diye yazacak. Bizim devletimizi İmam Hatipli biri yönetiyor ya. Oradan İmam Hatiplere düşman. O İmam Hatipli kurtarıyor yine oradan onu. Allah'ın hikmeti. <laughs> Ebu Cehil Peygamberi Zişan sallallahu aleyhi ve sellem tuzak kuruyor. Gidin ona söyleyin, gelsin bana anlatsın, bu sefer kabul edeceğim diye. Tabii evinin önüne büyük bir çukur kazmış. Üstünde kapatmış. Resul-i Ekrem gelince çukur da çok derin. İçine düştü mü kimse kurtaramaz onu yani. O kadar derin yapmışlar. Ondan sonra Resul-i Ekrem'i çağırıyor. Diyor ki gelsin iman edeceğim. Efendimiz de zaten büyük bir iştiyakla onun, özellikle Mekke'nin efendilerinin Müslüman olmasını istiyor. Neden? Çünkü kendi memleketi. Yani onlar Müslüman olursa zaten diğerleri onlardan korkuyor diye Müslüman olmuyor. Ya da onlar tenkit edecek diye. Onlar Müslüman olursa herkes Müslüman olacak. Doğduğu memleket İslam'a dönecekler. Oradan çıkmak zorunda kalmayacak neticesinde. Seviyor Mekke'yi Efendimiz. İnsan memleketini sever. O insanların da tabii cehennemlik olmasını da istemiyor. Çağırıyor Ebu Cehil, gelsin ben İslam'a geleceğim. Efendimiz yolda giderken de Cebrail Aleyhisselam anlatıyor her şeyi. Tuzak kurdu sana. Orada çukur var. Tam çukurun yanına geliyor. Ebu Cehil de içeriden kollarmış. Ha düştü ha düşecek böyle böyle. Ağzının suları akıyor yani tabiri caizse. Efendimiz tam geldi kuyunun kenarına, arkasını döndü gitti. Ebu Cehil de o heyecanla diyor koştu peşinden, dur dur gel gel falan derken kendi düştü kuyuya. O heyecanla peşinden koşarken Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem.
Ondan sonra tabii kuyu derin, Allah'ın hikmeti bir de Efendimizin mucizesi olarak ne ipi sarkıtsalar ulaşmıyor Ebu Cehil'e. İp sarkıtıyorlar, merdiven sarkıtıyorlar, hiçbir ulaşmıyor. Anlıyor tabii Ebu Cehil. Söyleyin ona diyor, o beni kurtarsın. Efendimiz geliyor sallallahu aleyhi ve sellem. İman edeceğim diye söz veriyor tabii kurtarırsa. İp mip yok. Elini uzatıyor, çekiyor, alıyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan sonra çıktıktan sonra ne büyük sihirbazsın diyor ona. <laughs> Şimdi bu da ona benziyor yani. Çıkıyor oraya bir gavurluk yapmak için İmam Hatipler kapatılsın. Yine İmam Hatiplik aldı. Gitti onu oradan aldı buraya getirdi. <laughs> Ya Allah ne diyeyim, bu gaflet perdesini kaldırsın gözlerinden de hakikayı görmek nasip olsun kendilerine.
Amin.
Fakat yani irade-i ilahiyeye baktığımız zaman Allah'ın hidayeti açıktır Celle Celaluhu. Fakat inat edenler var ya, inat edenler. Onların işi zor yani. Şimdi ayetlere bakarsanız ayette Rabbimiz Subhanahu ve Teala Allah kesinlikle fasıklara hidayet vermez. Allah kesinlikle kafirlere hidayet vermez. Münafıklara hidayet vermez. Kesinlikle tabiri vardır hep başında. İnne. İnne ile söyler Rabbimiz Subhanahu ve Teala. Halbuki baktığımız zaman nice kafirler Müslüman oluyor. Nice fasıklar Müslüman oluyorlar. Tövbe diyorlar günahlarından. Hakka dönüyorlar. Münafıklardan da İslam'a gelenler var. Müslüman olanlar var. Nasıl anlamamız lazım bu ayet-i kerimeleri o zaman? Bu ayet-i kerimenin manası şu ki küfründe inat edenler. Hidayet onun kapısına uğramaz. Fıskında inat edenler. Münafıklığında inat edenler. İnat bindi mi insan içerisine? Çünkü neden? Gözü artık kapanıyor. Hak ve batıl acaba muvazenesini yapmıyor hiç. Kafir adam inanmıyor. Ama anlatılana kulak verir. Hani Mus'ab bin Ömer radıyallahu teala anh Medine'ye gitti. Öldürün, bunu öldürelim, bunu atalım burada derlerken bir kere beni dinleyin ya dedi. Sonra ne istiyorsanız yapın. Dinlediler. Dinleyince iman ettiler. İnat olan adam dinlemez. Mevzu burada yani. Acaba olabilir mi? Olsa kalbinde kafir, ona hidayet gelir. Ama inat ederse Ebu Cehil gibi kibriyle, inat zaten kibirden gelir. O zaman kapı kapalı diyor Allah Subhanahu ve Teala. İşte biz yine de dua etmek vazifemiz, dua ediyoruz. Allah hidayet etsin. Bize de onlara da hepsine de nankörlükten muhafaza eylesin bizleri.
Amin. Amin. Amin.